İsa diyor ki ben diyor hastalar için geldim. Ben diyor günahkarlar için geldim diyor. Ben mükemmeller için gelmedim. Bana ihtiyacı olanlar gerçekten kusuru olanlar, hatası olanlar, düşmüş olanlar, günah işlemiş olanlar, yanlış yapmış olanlar. İsa diyor ki onu böyle çok aşağılayan Ferisiler var, din bilginleri var. Diyorlar ki sen nasıl diyorlar günahkarlarla yemek yiyorsun, fahişelerle oturuyorsun, vergi görevlileri, rüşvet alan kötü adamlarla beraber oturup yemek yiyorsun. Ve İsa'nın onlara söylediği bir tek söz var. Ben diyor hastalar için geldim, iyiler için gelmedim. Siz iyisiniz, siz mükemmelsiniz, siz harikasınız. Sizin Tanrı'ya ihtiyacınız yok. Ben düşmüşler için geldim. Ben acı çekenler için geldim. Bunu diyor İsa Mesih. Diyor ki kimin doktora ihtiyacı vardır? Hastanın doktora ihtiyacı vardır. Kendini iyi hisseden, mükemmel olanın doktora ihtiyacı yoktur. Onun için İsa'nın bugün söylediği bu. Ben hastalar için geldim. Ben günahkarlar için geldim. Eğer bugün kendinizi Tanrı'ya layık görmüyorsanız size söyleyeceğim bir tek söz var. Hepimizin Tanrı'ya ihtiyacı var. Çünkü hepimiz bir şekilde günah işledik. Ve bugün eğer kendinizi çok günahkar, çok hasta hissediyorsanız diyorum ki Doktor İsa'ya gidin. Hepimizin Doktor İsa'ya ihtiyacımız var.